Ee, Mehmet, Beşiktaş'ın Avusturya kampından görüntüler, canlı görüntüler ekrana yansıyor. Biz de bu görüntüler eşliğinde Beşiktaş'ın e, transfer hamlelerini konuşalım. Rıdvan Yılmaz ekranlara e, geliyor. Beşiktaş aynı zamanda e, altyapıdan genç isimleri de Avusturya kampına götürdü ki izleyenlerimiz de e, bu yorumlarda bulundular. E, Weghorst'un e, bugün yarın Avusturya kampına katılması bekleniyor. Muleka'nın yine aynı şekilde e, Rıdvan Yılmaz takımla çalışmalarını sürdürüyor. E, o da ekranlarınıza yansıyor. Bu görüntüler eşliğinde biraz Beşiktaş'ın hamlelerini konuşalım. Aynı zamanda hücum hattını sorayım ben sana. E, çünkü taraftar da e, sağda Ghezzal, solda Muleka, Cenk Tosun, e, Weghorst, Emirhan, Josef de Souza, e, Gedson Fernandes. Orta saha itibariyle benim mesela bir çırpıda şu an... E, İlk on birine girecek orta saha ve hücum hattını sayabiliyorum.
Doğru.
Savunmada henüz belki o aşamaya gelemedim ama bu çok önemli.
Geçen sene Galatasaray'ın on üçüncü olacağını tahmin etmedim ama şampiyon olamayacağını tahmin etmiştim. Sebebi şuydu, gol sayısını topluyordum, altmış yapamıyordum. Şimdi Beşiktaş'ta aynı tehlikeyi yaşayabilirdi. Nedir? E, Gedson çok skorer bir oyuncu değil. Josef sonuçta daha defansif olacak. Üçlü savunmada Vida gitti.
Hı hı.
Vida golcü bir stoperdi. Yani ön taraftaki üçlünün çok skorer olması gerek. Şimdi Weghorst artı yirmi, yirmi gol vaat ediyor. Muleka bence on beş gol vaat ediyor. Ghezzal da her türlü asistleriyle artı on gol desek zaten bir Aboubakar Larin e, Ghezzal üçlüsüne yaklaşıyoruz. Yani bu anlamda planlama doğru. E, skorer oyuncular olmaları. Bir kenar Rozier, bir kenar Rıdvan, onların da hücuma gereken desteği vereceğini düşünüyorum. Ama ben bendeki soru işaretini söyleyeyim Ceyda. Bu konuda belki biraz da e, sabit fikirliyim diyebilirim. Ben şampiyon oynayan takımların çok üçlü savunmayı sezon boyunca tercih etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü nedeni bizim ligde e, zaten genelde oynayacağınız işte şu an otuz sekiz haftalık bir maraton olacak. Bir haftayı bay geçecekler. E, yani büyük maçlar dışında genelde rakipler kapanarak oynayacak size ve geçen sene Valerien Ismael dönemindeki bir Kasımpaşa maçı var Beşiktaş'ın, içeride üç sıfır kaybetti. Yani bu tarz savunma arkasına atılan toplarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani, el, yani çok kaliteli oyuncu grubu ister. Üçlü defans ve yani o kenar oyuncuları. Hadi Rıdvan'la Rozier orayı tolere etsin ama alternatifleri Kenan'la Umut ne kadar orayı karşılar? E, üçlü stopere girsek sayısı dışındaki hangi isim mesela? Bir Jason Denayer olsa hem bek oynar veya Mert Müldür örnek vereyim. Biraz ben üçlü savunmada soru işareti e, barındırıyor bende. Yoksa hani kadro planlaması, oyuncu tercihleri olarak iyi oyuncular transfer etti Beşiktaş.
Ee, ki özellikle yazıyor izleyenlerimiz, Ahmet Deniz de e, bizimle Semih Kılıçsoy'un performansına dair bir kesit paylaşmış sosyal medya üzerinde. E, Semih Kılıçsoy bakalım e, nasıl bir kamp dönemi geçirecek?
E, bu da oldukça önemli. Bir yandan antrenmandan canlı görüntüler ekrana yansıyor. E, Rıdvan'ın bir sezon daha sözleşmesi var ama eğer takımda kalırsa bu sözleşme uzatılacaktır diye düşünüyorum ben.
O gün güzel detay verdi Sabah gazetesinin Beşiktaş muhabiri. Uzatılırsa da Frankfurt'la altı milyon euroya anlaşılmıştı ve altı altı buçuk milyon euro bandında bir serbest kalma maddesi koyulup oyuncunun da gönlü hoş tutulacak diyelim.
Evet.
Yani o aklı Avrupa'yı yapamadığı transfere kalmasın diye ücreti muhakkak makul seviyeye çekilmeli. Rıdvan iki senedir müthiş gelişim sağladı e, Ceyda. Bir de şöyle özelliği var Rıdvan'ın, o her oyuncunun harcı değildir. Sol bek oynayabildiği kadar onun kadar olmasa da bence sol önde de fena oynamıyor. Yani iki kanada önlü arkalı kullanılan bir oyuncu ve gelişime çok açık açıkçası. Ben e, milli takımı da takip ettim geçen sene e, İtalya'daki maçlar, Azerbaycan'daki yine iki maç, İsviçre maçı, o kamp dönemi mesela çok yetersizdi A milli takım seviyesi için Rıdvan ama bir yılda geldiği nokta müthiş.
Ve e, Ronaldo ile birlikte e, programımızı Ronaldo'nun attığı gollerle birlikte e, noktalayacağız. Ama ben hemen sana sorayım. Manchester United'da kalıp kalmayacağı soru işareti Ronaldo'nun. E, yeni adresinin neresi olacağı merak ediliyor. Hatta Barcelona'ya gidebileceği konuşuluyor. Senin bununla ilgili yorumunu alayım, sonrasında Ronaldo gollerle kapatalım.
Barcelona olmasın. Zaten az kalsın City oluyordu. United araya girip tekrar geri döndürdü.
Evet.
Hala goller atıyor ama artık seviyesinin ben çok hani Barcelona, Real Madrid, City, Liverpool seviyesi görmüyorum. Onun bir baş altı takımlar. Ama çok güzel bir kariyer işte. Juventus'ta da gollerini attı. İngiltere'de, İspanya'da da müthiş.
Peki o zaman çok teşekkür ediyorum Mehmet.
Ben teşekkür ederim.
Ee, en büyük teşekkürümüz siz izleyenlerimize. Bizi yalnız bırakmadınız. Etiketimize, A Spor hesaplarına Twitter üzerinden paylaşımlarda bulundunuz. Teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek Mehmet'e hoşça kal derken biz de son hazırlıklarımızı yapıp spor ajansına başlayacağız. A Spor ekranlarından ayrılmayın. Ronaldo'nun golleriyle veda ediyoruz.
E tabii biraz Paris Saint-Germain o sermayesiyle Fransa'da diğer takımlardan ayrılıyor. Daha e, Paris dışında çok sevilen bir kulüp olmadığını söyleyebilirim Paris Saint-Germain'in.
Ve yine sorulara da bakalım. Transferlerden memnun musunuz cevaplarınıza sosyal medya üzerinden söz sizde etiketine. E, ben Metin Bey demiş ki ben Galatasaraylı olarak transfer sürecinden hiç memnun değilim. Yönetim hazır geldiğini söylemişti ama en gerekli yer olan orta sahaya e, bile bir transfer yapılamadı henüz. Hala forvetle uğraşılıyor demiş. Senin bu konudaki yorumun ne olur?
Yok, orta sahaya orta sahaya uğraşılıyor.
Bence orta sahayla uğraşılıyor.
Ndombele ile e, görüşme var İngiltere'de. İspanya'da Carvalho ile var işte. Şimdi ben Carvalho'yu çok beğenmiyorum ama yani ben beğenmiyorum. Herkes beğenir.
Ben çok beğeniyorum.
Neden?
<laughs>
Portekiz milli takımı yetmiş üç maç.
Evet.
E, kariyeri Sporting'den e, bayağı küsür milyon eurolara Betis'e İspanya'da e, gayet devam ettirdi. Ndombele önemli bir isim. Yani iddialı profil A sınıf oyuncu gelecek oraya. Onun çok net altını çizeyim yani bir Pulgar e, olmayacaklar hani beklenti anlamında öyle söyleyelim. Forvet'e de bence ihtiyaç var. Forvet'e şu yüzden ihtiyaç var. Okan Hoca'nın sistemi bize işte Demba Ba, Crivelli olsun, Vedat Muriç, Seleznev olsun. Eldeki mevcutlarda ne Mustafa Muhammed, Gomis, Diagne bir Gomis yapabilirdi. O da dört beş sene önce yapardı. Şu an Gomis'i daha ekonomik kullanmak gerek. Forvet'e de takviye yapılacak. Abdülkerim transferini önemsiyorum. Yerli olması çok önemli ve sol ayaklı oyun kurucu bir stoper. Abdülkerim transferini şöyle de destekliyorum. Rahmetli anayım Ahmet Çalık'ın da bu tarz Anadolu'da çok iyi stoper performansı gösterip büyük takıma transferi var. Sadık'ın da var ama hem Sadık hem Ahmet çok kapalı savunma takımlarında iş yapıp sivrilmişti ama Konyaspor'un futbolunu bir hatırlatalım. İlhan Palut'la birlikte gayet açık futbol. Savunmadan topla çıkışlar. Abdülkerim burada da bir temel taştı. Ben çok büyük takımda boca alacağını düşünmüyorum o yüzden. Yaş olarak da yine olgun çağında geliyor. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz bunlar stoper için ideal yaşlardır. Bakarsak daha böyle kenar oyuncular için ben biraz daha genç yaş tercih ederim işte. Yunus gibi, Kerem gibi öyle söyleyeyim. Yunus'la Kerem var kenarlarında Galatasaray'ın. Yani e, Okan Hoca sonuçta ligi çok iyi biliyor ve on gündür Florya'da hep iletişim üzerinde o takımın özgüvenini tekrar e, onarmaya çalışıyor diyelim. İş nokta takviyelerde ilk resmi maç Antalya deplasmanı, bu arada Galatasaray'ın da diğer şampiyonluk e, yolunda yarıştığı takımlara göre zor bir fikstür çizdiğinin altını, e, yani zor bir fikstür çektiğinin altını çizeyim. Ceyda, sebebi ilk dokuz maçının altısı ya da sekiz maçının beşi deplasman. Çok deplasmana çıkacak ve örnek verelim. Yani Ağustos ayının ilk haftası Antalya'ya gitmek istemezsiniz o sıcakta.
Evet.
Ya da dördüncü hafta Trabzon deplasmanına. Ee, zor bir fikstürle başlıyor. beş Ağustos, yani benim fikrim on beş Temmuz'a kadar, yani bir on gün içinde transferler gerçekleşirse Okan Hoca onun bir şekilde yirmi günde adaptasyonunu sağlar. Burada tabii rakamlar yüksek olduğu için pazarlıklar yapılıyor. Ben saygı duyuyorum açıkçası. Bir on gün daha bence beklememiz gerek.
Peki bir de e, tekrar sosyal medyanın gündemine bakalım. otuz altı yaşında hep hani e, böyle otuz beş yaş üstü